Admin'le birlikteyiz yani. Ee, şimdi ben adminle tanıştım. Ee, yani sizler için araştırdım ve buldum. Admin bize bil-, bildiği, e, birkaç numaralarını gösterecek. Ee, ne m, numarasını biliyorsa onların hepsini gösterecek. Ee, ve bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, ben şu anda kuzenimin hesabındayım. Onu da söylemek isterim. Ee, şimdi admin'e yazalım. Diyelim ki e, bildiklerini bize göster. Bildiklerini bize göster dedim. Şimdi başlıyoruz. Araba ola ba olmadan şöyle şunu da bir durduralım. Sürekli beyaz ekran veriyor. Neden bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda e, araba oldu ve siz onu e, bir insan olarak göremiyorsunuz arkadaşlar. E, bu da bildiklerinin arasından bir tanesiydi. İkinciyi gösteriyor şu an. Geliyorum. İlk de araba oldu. E, yani insanlar onu araba diye görüyor. Fakat araba değil tabii ki de. Şöyle hızlandıralım. Burada da uçma tekniğimiz var arkadaşlar. Buradan da uçabilirler. Yani uçabilirsiniz kolayca ve basitçe. Şimdi arkadaşlar o e, bildiklerini yapmaya çalışıyor. Ben de boyumu küçülteyim, ben de uçayım. Sürekli beyaz ekran veriyor. Neden acaba? Küçülttük boyumuzu. Şimdi biz şöyle uçma moduna gireceğiz ve yukarıya doğru uçacağız. Sen uçtun mu admin? Yok, daha uçmadık galiba. Admin'in birden çok e, numarası var arkadaşlar. Ve ben bazılarına şoke oldum. O kadar şeydi yani. E, fa- farklı ve değişikti. Şimdi o göstermeye çalışıyor fakat bir şeyler oldu. Oldu. Olmadı. Admin. Hadi yap be. Yap be kardeşim. Hadi ya admin. Ben yapamıyorum, bari sen yap. Buklan kal. Buk kaldı. Ha, tamam. Tamam. Üçüncüyü Tamam, üçüncüyü göster. Hadi. Evet, hadi göster. Arkadaşlar bu arada e, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, son olarak diğer bu, bu gibi videolarından haberdar olmak için e, bu gibi videolarından haberdar olmak için de bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Şimdi bir şey daha yapıyor ama ben bunu bilmiyorum. Şimdi biz de at alalım. Galiba bizden at almamızı istiyor. Böyle bir tane at çıkarttım. Ve atın üstüne bineceğim. Şöyle yaklaşalım. Yazmam. Bir caz yazıyor. Bir şeyler yazıyor ama. Bakalım. Burada öyle bir şey var mı? Eve peki gidek. Eve peki gidek. Gidelim. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Ee, bu arada e, hmm, ha takıldık. Admin yardım et. Sıkıştım. Ya arabayı yok edelim şuradan. Bu arada arkadaşlar e, admin şu anda ilk defa galiba yayında. Sıkıştım ben. Ya arkadaşlar biriniz lütfen yardım etsin. Reset çekmem lazım. Aa dur, yirmi bire geldi. on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi bir. Kurtuldum sonunda. Heh. Evet. Geldim. Aa, giremedim. Aa, onun gerçi bugu var. Ee, arkadaşlar söylediğim gibi. Öyle yani. O nasıl yapıyor hiç bilmiyorum. Şöyle onun yazdığı şeyi yazalım. Bir. Biz de deneyelim.
Tekrar giremedim. Denedim ama olmadı. Arkadaşlar şimdi e, tekrar göstereceğim. Ya arkadaşlar gözlük bak diyor galiba ya. Olmuyor. Neyse. Hmm. Şuradan biz bir inelim. Heh, tamam. Allah ya, yine takıldık arkadaşlar. Neyse dur. Şimdi hallederiz. Uy. Geldim geldim admin. Şimdi is <laughs> Evet evet. İspatladım admin olduğumu diyor. Ee, aa çok güzel. <laughs> Bakın. İyi izleyin diyor. Arkadaşlar gerçekten admin olmak böyle bir şey galiba. Ama çok güzel. Ama bu hile de olabilir. Ama bence admin. Çünkü ben giremedim kapıdan içeriye doğru. Ama o girdi. Gördünüz mü? Yani ne yaptı çok merak ediyorum. Şimdi farklı bir şeye bastım bence. Evet evet dört numarayı göster. Hadi. Çok bekliyoruz ya. Değil mi? Bunu al diyor. Tamam alayım. Bunu çıkartalım. Bununla ne yapacağız? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bin Jolf yaz diyor. Peki. Peki admincim yazayım. Bindim. Lan bu ne? <laughs> Arkadaşlar bu ne? Ay çok garip bir şey. Vay be. <laughs> Gaz ver diyor. Gaz nasıl veriliyor ben bilmiyorum ki. Bilsem neyse de bilmiyorum.
Ay çok komik ya. Arkadaşlar bunu e, isterseniz siz de deneyebilirsiniz. E, ben gaz vermeyi pek bilmiyorum. O yüzden onun gibi hızlı yapamıyorum. Şimdi ineceğim. Şurayı da kapatalım. E, şimdi ise kolda koldalar. Anlamadım. An Anlamadım ki. Birleşik yaz. Tamam. <laughs> Tamam. Ee, devam et. As biz ne yapıyoruz? Sen yapsan olmaz mı? Hadi. Ya ben bir şey anlamadım ama ne? Yazdım. Hiçbir şey olmadı. Oh my god. Şaka gibi. Şiş- Arkadaşlar çok güzel bir şey. Ay çok farklıymış. E C iki diyor. Deneyelim. E C iki. Olmadı. Tekrar deneyelim. E C iki.
Ha, E, Dande. Deneyeyim. Yine olmadı. Ya şu arabalarından ne istiyorsunuz ya? <laughs> Tekrar yazalım. Tamam. E Dance. Ki şurayı birleşik yaz dedi. Oha, yine oldu. Arkadaşlar çok güzel bir bug oluşmuş. Yani çok şey biliyor admin olduğu buradan da belli zaten. Çok teşekkür ediyoruz buradan bize gösterdikleri için. Bakalım ba üç leva diyor. üç. Bir de üç leva. üç. Aa, farklı dans etmeye başladı. üç leva. Ha, anladım, şimdi anladım. Tamam admincim. Ha. Aa. Yo, bir şeyler yazmaya başladı. E Dance üç. E Dance üç. Yine olmadı. <laughs> Arkadaşlar. E. Ya ama bu kullanma. üç. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar şaka gibi ya. Neyse. Heh. Evet. Bitti mi? Bitti mi? Yoksa bir soralım. Var daha diyor. Tamam. Tamam. Ee, bu evi çıkardı. Bu evin anlamını çok merak ediyorum.
Hızlı bir ilerleyelim. Bakın diyor. Ev kilitli. Kesin eve kilitli olduğu halde gidecek. Kilitli diyor. Kilitli şu anda. Biz bir şuradan bir çekelim de. Yapsın. Arkadaşım son etsin. Aynen arkadaşlar. Şimdi böyle yapacak ve direktmen eve dalacak. Yani eve girecek. Bir biz de deneyelim. Gördünüz mü? Şimdi şu anda evin içindeyiz biz. Gördünüz mü? Ama dışarı çıkamıyorsunuz maalesef. Aynı şeyi ters taraftan denerseniz olur. Evet. Daha var mı acaba? Bir dakika, ben bir şey denemek istiyorum. E'den C beş var mı? Bu kadardı. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar e, like atmayı unutmayın lütfen. Beğenin e, yani. E, ve bir de abone olun. Şimdi. Aa, son bir şey daha gösterecekmiş. Göstersin de. Son diyor. Ben de şuna çıkacağız sandım. Ya dostum yanlış yapıyorsun, onunla çıkmayacaksın. Ay önüme bir şey çıktı. Neyse. Uy pardon. Gel diyor. Hop hop hop. Ben gelemiyorum. Burada kaldım. Minnacık boyum yüzünden burada kaldım. Bir dur ya. Çıktım be. Çıktım arkadaşlar. <laughs> Şimdi bence o değil. Bence gereken şey bu. Gördün mü Cihan'cığım? İş böyle yapılır. <laughs> Dur onu seni de içeri alayım ben. Üç numaradan. Hop. Seni de içeri nasıl alacağım? <laughs> Ay çok komik. <laughs> Bir onda falan bir şeyler diyor ama. Like like like. Şuraya like yazalım ve arkadaşımız da abone olsun lütfen. Arkadaşlar lütfen bu videomu izlediyseniz abone olmayı, yorum yazmayı ve abo-, e, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, son olarak da bu gibi videolardan haberdar olmak için bildirim zilimizi açmayı unutmayın lütfen. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi seyirler.